Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. İçerik kavramı ile ilgili A'dan Z'ye bilgi paylaşımında bulunduğumuz İçeriklerce Podcast serisinin dokuzuncu bölümü başlıyor. Alanında bir ilk olan bu mini dizinin dokuzuncu bölümünde blog hakkında konuşacağız. Fakat başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. İçeriklerce'yi Spotify ve YouTube başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Ayrıca Facebook, LinkedIn, Twitter ve Instagram gibi mecralarda da İçeriklerce'yi takip edebilir. Sorularınızı, önerilerinizi ve görüşlerinizi anlık olarak sosyal medya aracılığıyla bizlere iletebilirsiniz. Şimdi yeniden konumuza dönecek olursak, başlarken söylediğim gibi bugün blog konusu üzerine değerlendirmelerde bulunacağız. A'dan Z'ye bilgi aktaracağız. doksanların sonu ile iki binlerin başı internette yeni bir kültürün sistemleşmeye başladığı süreç olarak kabul edilir. Web iki nokta sıfır olarak anılan bu yeni dönemde sosyal ağların, içerik yönetim sistemlerinin, dijital mecraların ve mobil uygulamaların hayatımıza girmesiyle artık herkes yazar, herkes gazeteci, herkes köşe yazarı, herkes yönlendirici, herkes uzman oldu. Evet, blog kültüründen bahsediyorum aslında. Ama böyle olacağı belliydi. Daha doğrusu bugünleri öngören biri vardı. Günümüzden elli altmış yıl kadar önce bin dokuz yüz altmışlı yıllar A B D'li ressam, film yapımcısı ve yayıncı Andy Warhol şimdilerde herkesin bildiği ya da duyduğu o meşhur sözü söylemişti. Demişti ki herkes bir gün on beş dakikalığına ünlü olacak. Şimdi iki bin yirmili yıllardayız ve bu sözün ne kadar doğru olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuz sonlarında başlayan ve kısa sürede tüm dünyada etkisini gösteren, bu yüzden de Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilerek birçok önlem alınan, ki hatırlarsanız bu önlemlerden bazıları gerçekten çok saçma ve komikti. Yeni tip koronavirüs yani kovid on dokuz salgını birkaç yıl boyunca bütün dünyaya tam anlamıyla bela oldu. Koronavirüs ile birlikte hayatımız iki bin yılından bu yana ilk kez çok büyük bir oranda ve çok hızlı bir şekilde dijitalleşti. Bu da bir gerçek. Dijitalleşmenin ilk dönemlerinden farklı olarak bu kez sadece belli bir yaş grubundakiler değil, yediden yetmişe herkes mobilize oldu. Üstelik dediğim gibi bu çok hızlı bir şekilde oldu. Ne diyelim, demek ki böyle bir adaptasyon için bir itici güç gerekiyormuş. Koronavirüs işte dijitalleşme adına o itici güç oldu. Hatta kovid on dokuz sürecini sırf bunlardan dolayı devrim diyenler var. Ancak asıl devrim dijitalin kendisidir. Koronavirüs sadece dijital devrim için bir kaldıraç olmuştur. Ya da az önce söylediğim gibi bu süreci itici güç olarak da tanımlayabiliriz. Gerçekten de çok hızlı bir şekilde hemen herkes dijitalleşti o süreçte. Marketten bir kilo domates almak için bile mobil uygulamaları ve dijital marketleri kullanır olduk o dönemde. O asla bitmeyen toplantılar on beş dakikalık Zoom görüşmeleriyle tamamlanır oldu mesela. Ve en güzeli de dijital dönüşüme ayak direyen o geleneksel kafadaki firmalar birdenbire dijital ajans aramaya başladılar. E-ticaret bir lüks ya da alternatif olmaktan çıktı o süreçte ve online ticaret artık perakendenin tam anlamıyla merkezi haline geldi. Kağıt medya ise son yirmi yıldır kaybettiğinden çok daha fazla güç ve varlık kaybetti. Kağıt gazete ve kağıt dergi okumak tam anlamıyla bir nostalji olmadı belki ama kağıt medyanın gerekliliği bu süreçte daha da sorgulanır oldu.
Yeri gelmişken aktarmakta yarar var. Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK tarafından hazırlanan ve Branding Türkiye'de de yayınlanan yazılı medya istatistikleri başlıklı makalelerdeki rakamlar ve oranlar kağıt medyanın mevcut durumunu gözler önüne serdiği gibi kağıt medyanın geleceğini anlamamız açısından da bir projeksiyon yapıyor. Burada o istatistiklere dair detaylardan bahsetmeyi düşünmüyorum. İsterseniz Branding Türkiye'de bu konuyla ilgili arama yapabilirsiniz veya İçeriklerce kitabında ilgili kısmı okuyabilirsiniz. Ve yeri gelmişken size bir de tavsiyem var. Özellikle Branding Türkiye'yi anlık takip etmek için Branding Türkiye'nin Telegram kanalına abone olabilirsiniz. Böylece hiçbir gelişmeyi, hiçbir makaleyi, hiçbir haberi veya hiçbir duyuruyu kaçırmamış olursunuz. Ve tabii ki hiçbir raporu, istatistiği de kaçırmamış olursunuz. Bu detayların akabinde konumuza dönecek olursak doksan altı doksan yedi yıllarında ortaya atılan Weblog kavramı iki binlerin başından itibaren bir şekilde hayatımızda olsa da blog kültürünün önünü iyiden iyiye açan asıl süreç Covid on dokuz ile gerçekleşti. Zira dediğim gibi yaş fark etmeksizin herkes ve sektör fark etmeksizin tüm kurumlar dijital mecraların, e-ticaretin, içerik pazarlamasının, sosyal medyanın ve blog kültürünün farkına vardılar. Öte yandan Andy Warhol'un haklı çıktığını da tekrar belirtmeden geçmeyelim. Gerçekten de herkes on beş dakikada veya on beş dakikalığına ünlü oldu günümüzde. Daha stratejik davrananlar ve bilinçli olanlar bu süreyi uzatmayı becerdi tabii ki ama diğerleri unutulup gitti. Evet, bu uzun ama gerekli olan girişten sonra şimdi artık blogun tarihçesine, nedirine, nasılına ve niyesine değinebiliriz. Blog kültürünün tarihçesini W W W yani World Wide Web protokolünün ilk ortaya çıktığı zamana kadar götürebiliriz. Bilindiği üzere İsviçre'de CERN'de geliştirilmiş olan World Wide Web bin dokuz yüz doksan dört yılında kullanıma açılmıştı. Bu gelişme aynı zamanda internetin birinci aşaması olarak da kabul ediliyor. Bu süreç ise Web bir nokta sıfır olarak kavramsallaştı. Öte yandan internet siteleri de işte geliştirilen bu protokol veya web teknolojisi sayesinde birbirine bağlanmış oldu. Bu da beraberinde kişilerin ağ içinde dolaşımını sağladı. Her ne kadar sıfır noktasına göre bir gelişim gibi gözükse de Web bir nokta sıfır aslında kısıtlı imkanlar sunuyordu bizlere. Zira bu aşamada etkileşimlilik, paylaşımlılık ve katılımcılık olguları söz konusu değildi. Mesela içerik üreticiliği, blog yazarlığı ya da bilgi paylaşımı o dönemde de vardı. Fakat o dönemlerde bugünkü manada bir paylaşımlılık ya da bloglamadan bahsetmek mümkün değildi. Çünkü bu teknoloji çok az sayıda kişinin ya da kurumun içerik üreticisi olmasına fırsat tanıyordu. Büyük çoğunluk ise o az sayıda içerik üreticisi tarafından sunulan içerikleri tüketmekle yetiniyordu. Dinamik bir yapıdan uzak olan internetin bu ilk aşaması yani Web bir nokta sıfır süreci yerinde saymamış tabii ki. Yani zaman içerisinde yapılan teknolojik geliştirmelerle bu yapı seviye atlamış. Bu yeni aşama ise Web iki nokta sıfır olarak adlandırılmış. Web iki nokta sıfır ile ilgili tarihsel bilgiyi ve ayrıca Weblog kavramına dair kavramsal detayları kitapta oldukça detaylı bir şekilde açıkladığım için farklı bir noktadan devam edeceğim podcast'te. Blog kültürüne hızlı bir ivme kazandıran bir şeyden bahsedeceğiz. WordPress'ten bahsedeceğiz. iki bin üçte hayatımıza girdi WordPress. Bu arada WordPress sadece blog kültürünü dönüştürmekle kalmadı. Çeşitli amaçlara sahip birçok web sitesinin de altyapısını oluşturdu. Öte yandan WordPress'le birlikte içerik yönetim sistemi diye bir kavram da literatüre girdi ve sektörel düzeyde de bu anlamda birçok çalışma oldu.
Orijinal adı Content Management System olan içerik yönetim sistemi kavramı, kısaca herhangi bir kod bilgisi olmaksızın bir web sitesi geliştirebilmenizi ve veri tabanı yardımıyla tüm içeriği yönetebilmenizi sağlayan sistemleri tanımlamak için kullanılıyor. İçerik yönetim sistemi hizmetlerinin birçoğu açık kaynaklı ve ücretsiz, bunu da belirtmiş olalım. Bunun için de zaten içerik yönetim sistemleri herkes tarafından kolayca erişilebilir bir konumdadır şu an. Diğer yandan içerik yönetim sistemleri amacına yönelik olarak sınıflandırılabiliyor. Bunları web içerik yönetim sistemi, kuruluş içerik yönetim sistemi ve belge yönetim sistemi olmak üzere kategorize edebiliyoruz. Bu arada içerik yönetim sistemleri üretilen içeriği düzenli ve planlı bir şekilde depolamak için bir web sitesi işlevi gördüğü gibi ayrıca içerik yönetim sistemleri bilgiyi depolama, yönetme ve yayınlama gibi işlevlere de sahiptir. Bu detayların akabinde podcast'in ana temasını oluşturan blog kavramına dönelim ve kavramı şöyle kısaca bir tanımlayalım. Aslında blog nedir sorusuna verilen cevapların özünde genelde Web iki nokta sıfır, internet tabanlılık ve etkileşimlilik gibi terimler var. Yani doğrudan olmasa da anlamsal olarak muhakkak blogla ilgili tanımlarda Web iki nokta sıfıra dair bir iz ya da internet tabanlılık ile ilgili detaylar bulunuyor. O halde en öz biçimiyle blog nedir sorusunu internetin ikinci evresini temsil eden Web iki nokta sıfırın karakteristik özelliklerini barındıran, kullanıcılar tarafından üretilen içeriklerin yer aldığı, açık kaynak kodlu web siteleri, mikrobloglar ve sosyal ağlardır şeklinde yanıtlayabiliriz. Blogla ilgili elbette ki literatürde kabul görmüş birçok tanım mevcut. İçeriklerce kitabında ilgili bölümü okurken bunları zaten göreceksiniz. Ezberlemeniz gerekmiyor ama blog olgusunu içselleştirmek için bu tanımları anlamaya çalışmanız önemli. Blogu tanımladık, en azından ne olduğunu anladık. Ayrıca biraz da tarihçesinden de bahsederek nereden nereye, hangi aşamalardan geldiğini de öğrenmiş olduk veya buna dair bir farkındalık edindik. Şimdi blog türlerine bakalım tekrar. Blogları sınıflandırırken amacına göre, yayın periyoduna göre veya içeriğine göre ayırabiliriz. Öte yandan literatürde kabul görmüş sınıflandırmayı da baz alarak bloğun dört ana başlıkta kategorize edildiğini de hatırlatmak isterim. Bu mantığa göre blog türleri kişisel blog, kurumsal blog, tematik blog ve topluluk bloğu olmak üzere dörde ayrılıyor. Bu bilginin akabinde yine İçeriklerce kitabını açmanızı isteyeceğim şu an çünkü blog yönetimi ile ilgili kişisel deneyimlerden bahsettim kitapta. Aynı zamanda girişimcilik hikayemin bir parçasını da anlattığım o kısımda konuyla ilgili sizlere yarar sağlayacak bir takım değerlendirmelerde bulundum. Ayrıca blog yayıncılığı ve blog yönetimi ile ilgili de birkaç sayfalık bir tavsiye listesi hazırladım. O uzun listeyi belli bir sıra doğrultusunda ya da şu kadar süre içerisinde mutlaka tamamlayın demiyorum. Böyle bir mecburiyetiniz yok ama o listedeki tüm önerileri öyle ya da böyle kesinlikle uygulayın. Yoksa bu alanda bir ilerleme kaydetmeniz çok zor. Evet, bitirmeden önce bölümü şöyle bir özetlemek gerekirse bu podcast'te bloğun tarihçesinden, nedirinden ve türlerinden kısaca bahsettik. Ayrıca bu alanda kariyer yapanlar veya yapmayı düşünenler için önemli ipuçları ve tavsiyeler verdik. Tabii bu kritik önerilerin bazısını kitaba sakladık.
Daha önce de söylemiştim, bu seride çok kanallı iletişim ve bilgi paylaşımı yapıyoruz. Yani hem podcast'te hem sosyal medya paylaşımlarında ve hem de kitapta birbirini destekleyici ve tamamlayıcı bilgiler var. Bunu bir tür oyunlaştırma aksiyonu olarak da görebilirsiniz. Evet, dediğim gibi birçok detaydan bahsettik bu podcast'te, ancak blog nasıl oluşturulur veya blog nasıl yönetilir konusu teknik bilgi içerdiği için buna değinmek istemedim. Ama içerik yönetim sistemleri ve sosyal ağlar blog girişimciliğine adım atmak isteyenler için oldukça iyi bir başlangıç diye düşünüyorum. Eğer kafanızda blog odaklı bir kariyer veya girişimcilik fikri varsa buradan başlayabilirsiniz. Hem daha az zahmetli hem de daha az maliyetli olur sizler için. Bu bilgiyi de verdiğimize göre bana kalırsa söylenebilecek hemen her şeyi söyledik. Söylemediklerimizi de kitaba bıraktık. Dediğim gibi podcast biter bitmez kitabı açıp blog bölümünü okuduğunuzda bu konu zihninizde çok daha iyi yer edinecek diyorum ve artık bitiriyorum. Bu vesileyle dokuzuncu bölümü de tamamlamış olduk. Branding Türkiye'nin desteklediği, hani kurumsallığın medya partneri olduğu, Ajans Paradise ve Branding Türkiye yayınlarının stratejik partner olduğu İçeriklerce podcast serisini YouTube ve Spotify başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Eğer bu anlattıklarımızdan çok daha fazla kişinin faydalanmasını isterseniz de podcastlerimizi sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu arada bizleri Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn gibi mecralarda takip edebilir. Sorularınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi ve taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.